Bu soğuk aman abi.
Selamünaleyküm kardeşim. Ben de arkadaşımı getirdim. Geldim.
Arkadaşın nerede abi?
Bir saniye.
Allahu Ekber.
Niye korktun kardeşim ya?
Polis
Dur dur bir kanka dur. Ne yapıyorsun sen? İkinci şişeye seni koymamı istiyorsan ararsın. Anlıyor musun ya?
Abi vallahi benim annem var ya, ailem var.
Seninle arkadaş olacağız. Tanış önce. Nasılsın Kerem de?
Merhaba.
Adın ne?
Mehmet.
Mehmet'le tanış Kerem. Sen nerelisin?
Adanalıyım.
Aykönlü. Kerem'le tanış.
Abi götür vallahi ya.
Yanağını okşayacaksın şimdi. Ha.
Aa.
Öp onu. Hı? Niye alnına koydun? Geri alnından al. Öp bir daha. Bunu seveceksin Mehmet. Gel buraya Mehmet. Gel buraya.
Koca kafa kavun çaldı.
Alın. Göz hakkı inşallah helal ederler. O kavun
Yıldıray kavun niye çaldın?
Oğlum kabakla bu. Oğlum salak. Kavun niye aldın?
Quite a bit different from the shuttle. Now the Soyuz is a bit more like here. Now you know you got the space station right up there. That.
Aha maymun. Atakan vurmasalar bak.
Rain is falling like rhinestones from the sky.
Çok gülüyorum ben sana ya. Keşke yakışıklı olsaydın. Keşke yakışıklı olsaydın.
Amına kodumun hayatı.
Selam.
Keşke yakışıklı olsaydın.
Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına?
Parayı bulduk kardeş. Abone olun, düdüğe basın. Gidim altın kuma gideceğim. 5 milyar lazım acil.
Look at my dad! Bitch, dad! Look at my dad! Bitch, dad! Look at my dad! Bitch, dad!
Pain. Almighty push.
I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers. In the mix in the family. Legacies, family.
Pablo.
Adam bana diyor ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor. Altan.
Зовут меня Кенты, чё там, брат? Насвай бар ма, қаяқтан боласың, қарындас? Откуда ты? Она с Казахстана.
Насвай не кидаем, потому что это харам, харам, харам.
Te bavê tenim ez ciyê xweşter bêjim tu ne ez jina tenim ez xwediyê tenim.
Çay içen var mı?
Kanka kaldırmışken bize de koy ya. Neden böyle oldu ki?
Başkanıydık.
Yazıyorum burada, tamam mı?
Spor Bakanı. İsmail.
Bakanımız da Gençlik Spor Bakanı.
Look at this. I'm literally the only person at the show. Look at this. We're going to the fucking moon!
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu. Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Bakayım mı tadına?
Bak.
Ama bu normal kar.
Gerçek.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Baksana. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağ.
Üstad bakar mısın? Nargile içiyorsun değil mi?
Abi ucunda ölüm var falan diyorlar. Ben içmem ya.
Ben ısmarlıyorum oğlum.
Senle ölüme giderim. Kivili söyle.
Best 5 seconds in cinematic history.
Arkadaşlar şu an Efe'nin bilgisayarının üstünde bir sürü peçete buldum. Çok üzgün bir çocuk herhalde. Şu an onu soracağım. Anlamadım ben de. Efe'nin peçeteler senin mi?
Two cups, toast up with the game. From full steps to a whole nother domain. Out the bottle, I'm a living proof.
Oğlum kayıya bak lan, kocaman amına.
Bad bitch, ass fat. 40 inch hair, yours came in a pack. Camera so fat, you can see it from the back. Ah, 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 ah. Go bad bitch, go bad.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh.
Put your head on my
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?